Videolara yorum yaparak, beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Geçtiğimiz Şubat ayında iş insanı Kenan Koçak ile dünya evine giren ünlü şarkıcı Merve Özbey'in, 3 aylık hamile olduğu öğrenildi. Kalabalık bir aile olalım istiyorum diyen Merve Özbey'e geçtiğimiz günlerde bir takipçisinin ne zaman çocuk yapacaksınız sorusu hatırlatılmıştı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan 31 yaşındaki Özbey, şu ifadeleri kullanmıştı. Sosyal medyada herkesin birbirine ulaşması çok kolay oldu. Kim ne hakla benim yatak odamı sorabiliyor? Yatak odası insanın mahrem yeridir. Biz hangi ara seninle samimi olduk da sen bana bunu soruyorsun? Maalesef sosyal medyada böyle sorular geliyor. Çok ayıp.